Bol rızka erişmek istiyorsanız zayıfları, güçsüzleri, dulları, yetimleri, mağdurları, mahrumları gözetin. Rabbim gözetenlerden eylesin. Şu minberden inerken Hoca Efendi her cuma İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan demiyorum. Adaletli olmanızı, iyilik sever olmanızı Allah emreder. Peki kime? Ve ita'i zil kurba. Önce yakınlarınıza. Şu ayeti kerimeyle bitirmek istiyorum. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah'ın sana iyilikte bulunduğu gibi sen de iyilikte bulun. Rabbim huzurumuzu devamlı eylesin. Rabbim dilimizle şükretmek gibi fiili şükür yapmayı, ikram sahibi olmayı, ihsan sahibi olmayı nasip eylesin. Rabbim zayıfların, güçsüzlerin, muhacirlerin, Rabbim Gazze mücahitlerinin yardımcısı olsun. Rabbim ülkemizi savaş, terör, bela, musibetlerden emin eylesin. Evladımızı salih ve saliha eylesin. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Lillahil Fatiha.